Merhaba arkadaşlar, bugün daha yeni I P kamerasını incelediğimiz üç yüz altmış markasının G üç yüz model araç kamerasını inceleyeceğiz. Araç kamerasını gördüğümüz gibi bu şekilde cama yapıştırıyoruz ve bu şekilde karşıya bu kamera bakıyor. Bu şekilde öne ve aşağıya doğru oynayarak da açıyı ayarlayabiliyoruz. Bu kamera yüz altmış derecelik bir görüş açısına sahip ve bin iki yüz doksan altı p çözünürlükte yirmi beş F P S'te videolar kaydedebiliyor. Gündüz rahat bir şekilde, gece ise belli bir mesafeye kadar plakaları okuyabiliyoruz. Kamerayı arabaya yerleştirdikten sonra kontağı açıyoruz, kayıt başlıyor. Kontağı kapatıyoruz, kayıt bitiyor. Bazı arabalarda çakmaklıkta devamlı olarak enerji verilebiliyor. Eğer bu şekilde bir arabanız varsa çakmaklıktan kamerayı çıkarmanız gerekebilir. Arabayı kapattıktan sonra park modu devreye giriyor ve kamera daha az yer kaplayan time lapse tarzında bütün gece kayıtlar alabiliyor. Ancak bu özelliği kullanabilmeniz için harici olarak bir aparat gerekiyor. Onun haricinde yine içerisindeki üç yüz miliamperlik batarya sayesinde arabada ani bir sarsıntı olduğunda bir dakika boyunca acil durum videosu çekiyor. Eğer kameranın bütün gece boyunca video kaydına devam etmesini istiyorsanız aracınıza büyük bir powerbank koyduğunuz zaman ve kamerayı da bu powerbank'e bağladığınız zaman kamera bütün gece boyunca çalışacaktır. Kamera normal kendi bu üç yüz miliamperlik dahili bataryası sayesinde yirmi ile otuz dakika arasında video kaydı yapabiliyor. Veya dediğim gibi bu gece arabada bir ani bir sarsıntı olduğunda acil durum kaydını gerçekleştirebilmek için işe yarıyor buradaki batarya. Kamerada dahili olarak G P S bulunmasından dolayı gittiğiniz rotayı ve hızınızı da takip edebiliyorsunuz. Ayrıca yine bu kameranın ayarlarını özelleştirebileceğimiz bir uygulaması da bulunuyor. Kamera bu şekilde bir kutu içerisinde geliyor. Kutu içerisinden iki adet anti-statik film geliyor. Bu filmleri önden cama yapıştırıyorsunuz. Kamerayı bu filmlerin üzerine yapıştırıyorsunuz ve bu sayede camınızda da herhangi bir şekilde bir iz kalmıyor. Kameranın kendisi kameranın çalışmasını ve şarj olmasını sağlayan çakmaklık şarjı. Arabanın gövdesine kameranın kablolarını gizlemeye yardımcı olmak için küçük bir levye de geliyor. Yine yanında epey uzun üç buçuk metrelik micro U S B bir kablo da geliyor. Bu kablo kamerayı arabada hem şarj etmemiz için hem de kullanabilmemiz için işe yarıyor. Kameranın kutu içeriği bu şekilde. Kameranın teknik özelliklerine de bir kısaca bakacak olursak kamerada Novatek'in N T doksan altı altı yüz yetmiş iki çipi kullanılıyor. Bu kamerada herhangi bir odaklama sistemi bulunmuyor. Yani sabit odaklı bir kamerası bulunuyor. yüz yirmi sekiz gigabayta kadar hafıza kartı desteği sunuyor. Görüntüleri bir dakikalık parçalar halinde kaydediyor kamera. Ve bu bir dakikalık görüntüler yaklaşık olarak yetmiş megabaytlık yer kaplıyor. Kamera bin iki yüz doksan altı p'lik çözünürlükte yirmi beş F P S'lik görüntüler kaydedebiliyor. Kayıt edilen bu görüntülerin kalitesine biz müdahale edemiyoruz. Hep aynı standartta kendisi kaydediyor. Üzerindeki dahili mikrofon sayesinde ses kaydı da yapıyor bu kamera.
Ben var ya sola düşünüyorum ha. Nasıl bir kafaysam.
Sol, sola dönecektim buradan demeseydin eğer. Tuna Plaza'ya doğru. İyi mi?
Ekstra olarak bir yorgunluk hatırlatıcısı da bulunuyor. Ancak bunu kendimiz elle açıp kapatamıyoruz. Eğer uzun yolda bu kamerayı kullanırsanız belli bir süre sonra kamera size dinlenmeniz gerektiğiyle alakalı uyarı veriyor. Araç kameralarını ön cama yerleştirdiğimiz için sıcağa daha fazla maruz kalıyorlar. Bu kamerada da altmış dereceye kadar çalışabilme özelliği bulunuyor. Evet, şimdi ise cihazın tasarımına biraz daha yakından bakalım. Bu şekilde cama yapıştırabilmemiz için burada bir yapışkan alan bulunuyor. Kameranın bu bölümü bu şekilde aşağı ve yukarı oynayarak açıyı ayarlamamıza sağlıyor. Bu bölümde açma kapama butonunu, yukarı ve aşağı butonlarını görüyoruz. Burada iki inçlik bir L C D ekran bulunuyor. Şöyle şu bölümde bir hoparlör kısmını görüyorsunuz. Üst tarafta ise microSD kart girişini ve micro U S B bir şarj girişini görüyoruz. Şimdi burada araba içinde olmadığımız için menülerini gösterebilmek için bir powerbank bağlayacağım ve sanki kamera arabada olduğunu zannederek açılıp direkt kayıt yapmaya başlayacak. Şu an S D kart olmadığını söyledi. Şu an sanki arabadaymış gibi direkt kayıt başladı. Bu arabadaki acil durumlardaki kayıt etme de bu şekilde oluyor. Mesela bu şekilde bir titreme oldu ve gördüğünüz gibi direkt acil durum kaydına başlıyor kamera. Bu bir dakikalık acil durum kayıt dosyasını normal kayıtların haricinde farklı bir dosyaya atıyor ve bu döngü kayıtlar arasında kaybolmuyor ve kolay bir şekilde bulabiliyorsunuz. Bu şekilde bu yan bölümlerden cihazı kontrol edebiliyoruz. Böyle üst bölümden menülerine girdiğimizde burada uygulama için bir kare kod kısmını görüyorsunuz. Bu sol üstteki kısımdan geri dönüyoruz. Şu an Türkçe dil desteği olmasa da firmadan aldığım bilgiye göre bir ay içerisinde Türkçe dil desteği bu cihaza gelecek. Buradan Wi-Fi ayarlarını yapabiliyorsunuz. Yine bu ayarların aynısını uygulama üzerinden de yapabiliyorsunuz. Buradan Wi-Fi açıp kapatabiliyorsunuz. Buradan tarih, saat ayarları. Burada cihazdan gelen uyarıların ses şiddetini ayarlayabiliyorsunuz. Bu bölümden cihazın ses kaydı yapıp yapmamasını ayarlayabiliyorsunuz. Kendi üzerinde bir mikrofon da bulunuyor. Bu sayede ses kaydı yapabiliyor. Bu kısımdan acil durumdaki hassasiyeti ayarlayabiliyorsunuz. Eğer bunu yüksek ayarlarsanız en ufak bir sarsıntıda veya bir tümsekte direkt kamera acil duruma geçiyor. Bunu isteğinize göre orta, düşük ve yüksek olarak ayarlayabilirsiniz. Bu park monitörü kısmından ise gece arabayı park ettiğimizde kamera yine bu acil durumlarda olduğu gibi bir sarsıntı hissettiğinde direkt kayda başlıyor. Bunun da ayarını yüksek ve düşük olarak iki farklı kademede yapabiliyoruz. Bu kaydı bu kamera içerisindeki üç yüz miliamperlik dahili bataryası sayesinde gerçekleştirebiliyor. Yani arabada bir sarsıntı olduğunda bir dakika boyunca kayıt yapıyor ve ondan sonra bir daha kayıt yapmıyor. Sadece bir dakikalık bir kayıt yapıyor. Tabii peşine bir daha sarsıntı olursa bir dakikalık kayıt daha yapıyor. Bu alt tarafında ekranın otomatik kapanmasını sağlayabilirsiniz. Bu sayede eğer bataryadan kullanıyorsanız piliniz daha hızlı gider. Bu ekranda da ekranda sürekli olarak saat mi dursun yoksa kaydedilen görüntü mü dursun onu seçebiliyoruz.
Bu en altta ise aracın hızı videoda çıksın mı çıkmasın mı onu buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Bu timelapse bölümü ise bu kamerayı farklı bir kablo ile araca bağladığınız zaman gece bu modu aktif edebiliyorsunuz ve sekiz, on altı, yirmi dört saat aralıklarında timelapse görüntü çekebiliyorsunuz. Timelapse daha az yer kaplayan ve daha uzun süreler kayıt edebileceğiniz görüntüler anlamına geliyor. Bunu yirmi dörde kadar çektiğiniz zaman daha yavaş, mesela beş saniye aralıklı video çekiyor. İşte on altıya çektiğiniz zaman üç saniye aralıklı, işte sekize çektiğiniz zaman bir saniye aralıklı. Örnek vermesi açısından bu şekilde düşünebilirsiniz. Bu alt kısımdan S D kartı format atabiliyorsunuz. Buradan ayarları sıfırlayabiliyorsunuz. Buradan da G P R S'in gücüne bakabiliyorsunuz. Evet, genel olarak araç kamerasının menüleri bu şekildeydi. Bu yan tarafında şurada bir lamba görüyorsunuz. Bu lamba araç kamerasının kayıtta olduğu anlamına geliyor. Şimdi ise cihazın uygulamasına yakından bakalım. Evet, üç yüz altmış dash cam uygulamasına girdiğimiz zaman Wi-Fi üzerinden bağlamamız gerekiyor. Evet, buradan üç yüz altmış car olarak bağlandık. Buradan araç kamerası ne görüyorsa biz de uygulama üzerinden onu görebiliyoruz. Buradan hızımızı G P R S'ten yine görebiliyoruz gördüğünüz gibi. Buradan tam ekranda yapabiliyoruz. Uygulama üzerinden menülerdeki ayarların neredeyse hepsine aynı şekilde ulaşabiliyoruz. En üstte videoya ses kaydının eklenip eklenmemesi, altında yine bu hız göstergesinin videoya eklenip eklenmemesi. Buradan cihazın ses yüksekliğini ayarlayabiliyoruz. Otomatik açılıp kapanmasını, park esnasındaki hassasiyetin az mı çok mu olması gerektiğini, yine sürüş esnasında acil durum kaydının hassasiyetini buradan ayarlayabiliyoruz. Buradan yine timelapse ayarlarını, Wi-Fi'ye şifre koyabiliyoruz. Yazılım güncellemesi, S D kart formatı ve fabrika ayarlarına geri dönüş yapabiliyoruz. Ayarlar kısmı bu şekilde. Bu sol alt bölümden cihazın çektiği görüntüleri görebiliyoruz. Şu an gördüğünüz gibi ben S D kart sıfırladığım için eski kayıtlar kayboldu ve şu an sadece bu kayıtları görebiliyoruz. Bu driving track kısmından ise gittiğimiz yollardaki G P R S ile alakalı hangi konumlarda hangi hızlara yapmışız onları görebiliyoruz. Recording video bastığımız zaman acil durum kaydına benzeyen bir on altı saniyelik bir kayıt alıyor. Yine aynı şekilde sağ en alttaki kısma bastığımız zaman da fotoğraf çekme talimatı verebiliyoruz kameraya. G üç yüz araç kamerasının uygulaması da bu şekilde. üç yüz altmış markası I P kamera incelemesinde söylediğim gibi Çin'de Xiaomi ile rekabet eden bir firma. Türkiye'de Sherman Teknoloji distribütörlüğünde giren bir marka. Evet, internetten ben de kameranın yorumlarına baktığımda kullanıcıların oldukça memnun olduğunu gördüm. Güncel olarak beş yüz T L'lik bir fiyatı bulunuyor. Dahili olarak G P R S özelliğinin olması bu kameranın en büyük artılarından birisi. Araç kameraları da bence her arabada olması gereken bir aksesuar diye düşünüyorum açıkçası. Kamera hakkındaki sorularınızı yorumlar kısmına sorabilirsiniz. Eğer satın almayı düşünüyorsanız da satın alma linki açıklamalar kısmında mevcut. Video işinize yaradıysa beğenmeyi ve yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olup zil butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.